Merhaba arkadaşlar. Mutfağıma, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle sahur için 3 su bardağı unla tava böreği yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. 300 gram kadar ıspanağım var arkadaşlar. Yıkadım, doğradım ben. 3 su bardağı unum var, tuzum var. Başka bir şey kullanmayacağım arkadaşlar. Ispanağımın içine de yumurta kıracağım. Malzemelerimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar unumu ilave ediyorum. Bir tatlı kaşığı da tuz ilave ediyorum. Suyumuzu yavaş yavaş ilave edelim. Arkadaşlar bu böreğim yumuşak olmayacak. Biraz sert bir hamur. Un, su, tuz, başka hiçbir şey kullanmıyorum. Hamurumu toparlayıp geliyorum. Arkadaşlar hamurum hazır. 10 dakika diye bekleteceğim. Dinlendireceğim hamurumu. Ispanağımın yumurtasını hazırlayalım. Arkadaşlar ıspanağım hazır. Yumurtamı da önceden kırmıştım ben. 2 tane yumurta kırdım. Eğer yumurtanız küçükse 3 de kırabilirsiniz.
Tuzumu da ilave ediyorum. Tuzunu damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Az bir miktarda yarım çay kaşığı da pul biber ilave ediyorum. Ispanağımı iyice karıştıralım. Ispanağım da hazır arkadaşlar. Yumurtasıyla iyice karıştırdım. Tava böreğimizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar hamurum 10 dakika dinlendirdim. 3 su bardağı unumdan bu kadar hamur elde ettim. Tezgahımızın üstüne bir miktar un koyarak hamurumuzu, bezelerimizi alalım. Arkadaşlar küçük küçük kesiyorum. 6 parçaya böldüm arkadaşlar. Bezelerimizi yapmaya başlıyorum. Arkadaşlar kullandığım bardak ölçüsü 200 milimlik bardaktan bir tık daha fazla. Ona göre de kendinizi ayarlayabilirsiniz. Bezelerim böyle arkadaşlar. Diğerlerine de yapmaya başlayalım. Bir tanesini alıyorum arkadaşlar. Altını biraz unluyorum. Açmaya başlıyorum. Merdane de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Hem pratik yapımı da.
Arkadaşlar böreğimi açtım. Merdane ile daha kolay da açabilirsiniz arkadaşlar. Tavanızın büyüklüğüne göre de açabilirsiniz. Tavamın altını yaktım arkadaşlar. Yaptığım ekmeğe sereceğim. İkincisini de yapmaya başlayalım. İkinci olan da açıyorum arkadaşlar. Çok lezzetli bir börek arkadaşlar. İsterseniz ıspanağınızın içine soğan, kıyma da koyabilirsiniz. Peynirli de yapabilirsiniz. Kamera arkasında yapıp geliyorum arkadaşlar. Hepsini açıp. Arkadaşlar tavamın altını yaktım. Isındı. Az bir miktar yağ ilave ediyorum. Fırçayla şöyle etrafında her tarafına dağıtıyorum. Yaptığımız yufkayı da seriyorum. Ortasına büzüştürebilirsiniz arkadaşlar. Büyük olduysa. Üzerine de yağlıyorum. Kabarmaya başladı arkadaşlar. Pişiyor.
Ters çeviriyorum arkadaşlar. Diğer tarafı da kızarsın diyerek kısık ateşte pişiriyorum. Ispanağımı da koyuyorum katına. Ben 3 kat yapacağım arkadaşlar. Üzerine yufkamı seriyorum. Etrafına bastırıyorum arkadaşlar. Yağını da ilave ediyorum. Arkadaşlar altı da kızardı. Ters çeviriyorum. Diğer tarafına da ıspanağımızı koyalım. Üçüncü katını da koyuyorum arkadaşlar. Kamera arkasında pişirip geliyorum arkadaşlar. Arkadaşlar böreğim pişti. Altı da böyle kızardı. 10 dakika soğumasını bekleyeceğim. Arkadaşlar böreğim biraz soğudu. Servisimizi yapalım. Makasla kesiyorum ben. Arkadaşlar tava böreğim hazır. Servisimi de yaptım. Böyle arkadaşlar. Her katı da güzel yine pişti. Deneyecek olan arkadaşlarıma da afiyet olsun. Sahur için pratik bir tarif arkadaşlar. Hemen yapabileceğiniz. Bu arada arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olup daha değişik tariflerden haberdar olmanız için zil sesini açmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Allah'a emanet olun. Yepyeni bir tarifle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Hayırlı sahurlar.